Yeni Nesil Televizyon, Kanal 34 Yönetim Kurulu Başkanı Adil Koçalan. Buyursunlar.
Herkese iyi akşamlar. Sayısız ödüller aldım ama bugünün anlamı çok önemli. Türkiye'ye ilk dijital televizyonu kuran bir aile olarak, Kanal 34 ailesi olarak 2007 yılında Türkiye'nin ilk yeni nesil televizyonunu kurmuştuk. Bu anlamlı günde ödül almak benim için çok önemli. Sevgili Fahri Ustaoğlu'na ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Adil Bey.